Bizim tek bir talebimiz var. Eğer yapılabiliyorsa sürenin ertelenmesi ya da cezai işlemlerin mümkün olduğunca ileriki tarihlere bırakılması.
Tarım ve Orman Bakanlığı tarafından uygulamaya konulan evcil köpek, kedi ve gelinciklere mikroçip takılarak kayıt altına alma süreci otuz bir Aralık iki bin yirmi ikide doluyor. Sürenin bitmesine sayılı günler kalmasına rağmen mikroçipte tedarik sorunu yaşanmaya devam ediyor. Konuyla ilgili açıklamalarda bulunan Trakya Bölge Veteriner Hekimler Odası Başkanı Polat Türkoğlu, bizim talebimiz sürenin ertelenmesi ya da cezai işlemlerin mümkün olduğunca ileri tarihe bırakılması dedi.
Bu sürenin uzatılması ile ilgili taleplerimiz var. Gerek merkez konseyimiz nezdinde gerekse odalarımız nezdinde bu konuyla ilgili çalışmalar yapılıyor. Ama maalesef bakanlıkta ilgili kanun maddesi gereğince otuz bir Aralık iki bin yirmi iki son tarih olarak belirtilmiş. Bunun değişmesinin şu an için olumlu olmadığını görüşümüze geldi. Takibimiz devam ediyor ama bizim hayvan sahiplerinden ricamız bu tarihlere kadar çiplendirilmesiyle ilgili çalışmaların tamamlanması gerektiği konusunda. Maalesef tüm dünyada olduğu gibi bizim ülkemizde de bu kriz var. Bizim sektörümüzde de maalesef vuran kısmı burası oldu. Daha önceki dönemlerde yapılan anlaşmalar gereğince Merkez Konseyimiz bir firmayla anlaşıyor. Çip tedariği ile ilgili bir de matbaayla anlaşılıyor. Bu konuda maalesef tedarikçi firmalar ve matbaalar yeterli olamadılar. Çok yoğun bir talep geldi. Bize de yine aynı şekilde tahmin ettiğimiz talebin daha da üzerine çıktığı için e, maalesef tedarik kısmında sıkıntılar yaşıyoruz. Bununla ilgili Merkez Konseyimizin girişimleri olduğunu öğrendik geçtiğimiz günlerde. Ama maalesef çözüme ulaşmadı. Hem hayvan sahiplerimiz hem veteriner hekimlerimiz bu konuda mağdur oldular. Tabii ki odalarımız da bu ağırlığın altına ezilmek zorunda kaldılar. Bizim tek bir talebimiz var. Eğer yapılabiliyorsa sürenin ertelenmesi ya da cezai işlemlerin mümkün olduğunca ileriki tarihlere bırakılması, bu sorun çözülene kadar en azından bu sistemin esnetilmesini istiyoruz. Son süreçte çiplenemeyen hayvan sahiplerinin il ilçe müdürlüklerine başvurarak dilekçeyle bildirmeleri gerekiyor. Bu sürecin de önümüzdeki yılın başına itibaren çip tedarik edildikten sonra onlara işlenmesiyle ilgili bir prosedür başlatılacakmış. Ama tabii net bir şey yok. Ben çok çözüm odaklı da olduğunu düşünmüyorum açıkçası bu işlemin. Çünkü il ilçe müdürlüklerine gidip arkadaşlarımız, hayvan sahiplerimiz dilekçe verseler dahi bu dilekçeler işte belli bir süre sonra işleme alınmak zorunda. Ama şu anda halihazırda bu çip ve karne krizi tedariğiyle ilgili problem olduğu için bu sadece geçici bir önlem olacaktır. Bu sorunun daha önceden öngörülüp şimdiye kadar çözülmüş olması gerektiğini düşünüyoruz.